Geçiyorum. Başkanım, temel atma törenini gerçekleştirdik. E, neler söylemek istersiniz Kurtuluş Pazar Yeri projesiyle ilgili?
Evet. Evet, Kurtuluş Pazar Yeri gerçekten sorunlu bir yerdi. üç yıl önce burası yıkılmıştı. Biz tabii ki yıkıldığı zaman da karşı çıkmıştık ama tabii ki sonuç itibariyle geçmişte takılıp kalmamak gerekiyor. Şu an hem pazarcılarımız hem halkımız daha modern, daha güzel bir yerde e, alışverişlerini yapması konusuyla alakalı biz de her zaman şehrimizin yanında olan, her zaman, her zaman halkımızın yanında olan, her zaman pazarcımızın yanında olan bir e, duruş göstererek tekrardan ne yaptık? Sayın milletvekillerimiz Fatih Bey, Ayşen Gürcan hocamız, Nebi Bey ile beraber yapmış olduğumuz istişareler ve Sayın Bakanlığımıza gidip de Sayın Bakanımız Murat Kurum'la yapmış olduğumuz istişareler sonucunda ne yaptık? Burayı Milli Emlak arazimizi e, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis ettik ve ne oldu? Şu an e, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi de burayı projelendirdi. İnşallah yakın bir gelecekte bitirir. Biz ne yapıyorsak AK Parti olarak AK Parti senin Eskişehir diyoruz. Ne yapıyorsak halkımız için yapıyoruz. Pazarcımız için yapıyoruz. Çünkü buradaki yaşayan insanlar bizleriz. Bizim evlatlarımız, bizim çocuklarımız. Onun için de bu noktada inşallah şehrimize, ülkemize hayırlı olsun.
Başkanım, aslında hem ülke siyasetinde hem de yerel siyasette çok alışkın olmadığımız tabloya şahit oluyoruz. Hem bugün hem daha öncesinde bu pazar yeri vesilesiyle hem iktidar tarafı hem e, C H P tarafı, muhalefet tarafı, e, yerel temsilcileri bu projeyle yan yana geldiler aslında.
Evet.
E, bir oldular. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi bizim mottomuz Eskişehir dedik. Eskişehir'imizin e, sıkışan her konusuyla alakalı biz ne yapıyoruz? Çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Bakın Çevre Şehircilik İl Müdürümüzün de ifade ettiği gibi Mamuca mevkiinde üç bin yüz dokuz konutu teslim ettik. Şu an Mamuca e, Kocakır mevkiinde de şu an bin sekiz yüz konutluk bir konut noktasındaki ihale süreci tamamlandı. Bir aksilik olmazsa da inşallah yer testleri yapılacak ve ondan sonra da ne olacak? İnşallah ihale süreci başlamış olacak. Tabii ki bu nedir? yirmi binin üzerinde bir konut yapma noktasında bir çaba gösterdik. Biz ne yapıyoruz? Eskişehir için, Eskişehir'imiz halkımızın ferahı, refahı için, daha modern bir şehirde yaşaması babında her türlü desteği sağlamak için elimizden gelen desteği gösteriyoruz. Bu da bunun en büyük göstergesidir. Tabii ki burada biz bunu yaparken ne yaptık? Tabii ki bir siyaset gözetmedik ama sonuç itibariyle pazarcılarımıza, halkımıza, buraya gelen bütün alışveriş yapan halkımız için önemliydi. Çünkü biliyorsunuz yani modern bir şehir diyorsunuz, sokak aralarında pazar ihtiyacını görüyorsunuz. Bunlar olacak şeyler değil. Onun için de e, diyoruz ki AK Parti senin Eskişehir diyoruz.
Teşekkürler başkanım, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, AK Parti İl Başkanı Gürhan Albayrak biz E, bu projede yan yana oldular. Aslında güzel bir mesaj verildi Eskişehir halkına. E, bir birlik mesajı verildi. Siyasi e, anlamlı bir mesaj da verildi. Tabii şu anda ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşen İnce'yi de e, siz değerli izleyenlerimizin ekranlarına getirmek üzere e, bir yandan da gözlemlerimi yapıyorum. O sırada sizlere değerli bilgiler aktarmak üzere e, birkaç e, soru da aktarmak istiyorum değerli izleyenler. Az önce söylemiş olduğum gibi yayının başında e, burası iki bin yirmi iki yılında depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle yıkılmıştı. E, tabii ki uzun süren e, çalışmalar sonrasında e, artık zemin iyileştirildi.
Ve e, kazı çalışmaları başlamıştı. E, bu çalışmalar da bir süredir devam ediyordu. E, tabii şu anda da bu çalışmaların bitmesiyle birlikte az önce ekranlarımıza gelmiş olduğu üzere bir temel atma töreni de gerçekleşti. Şimdi pazar yeri e, şehrin hafızasına saygı duyularak aslında aynı noktada daha önceki yerinde e, Yunus Halk Çarşısı yanında e, yapıldı. Dediğimiz gibi şehrin hafızasına da e, saygı duyulan anlamlı bir projede oldu. Yerinde bir değişiklik yapılmadı. E, şimdi Eskişehir merkezli bir firma üstlendi değerli izleyenler bu projeyi. E, ve proje e, fiyat farklarıyla birlikte yaklaşık beş yüz milyon T L'ye mal olacak. E, Eskişehir için önemli bir yatırım diyebiliriz tabii ki. E, pazar yerinde tabii ki pazarcı tezgahları olacak derken e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşe Yüce bizlerle birlikte. Başkanım, şöyle geçelim. Evet. Alabiliyorsun. Başkanım, e, öncelikle pazar yerinin hayırlı olmasını diliyoruz. Temel atma törenimiz de gerçekleşti.
Biraz da baştan başla istersen.
<laughs> Canlı yayındayız başkanım. Temel atma törenimiz gerçekleşti.
Öyle mi?
Ee, tabii anlamlı bir törendi. Ee, hem siyasi anlamda hem de şehrin hafızası anlamında, şehre katkı anlamında neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Biraz önce tarihçesinden bahsettim. Aslında bu pazar yeri bir imar uygulamasıyla doksan bir yılında başlıyor. Önce açık pazar olarak. Sonra doksan altılı yıllara gelindiğinde yine mecliste bir karar alınıyor ve üstü kapatılıyor. O zamanlar haftada iki gün hizmet veriyor pazar. Sonra şehrin ihtiyaçları gözetilerek haftanın her günü açık olacak bir pazar özelliği alsın istiyorlar ve böylelikle etrafında kapatıyorlar. Kapalı pazar yerine iki binli yılların başında kavuşmuş oluyor bu şekilde. Hatta bir yönetmeliği vardı içindeki pazarcıların uygulamaları ile ilgili. Sonrasında bina hatırlarsınız artık son yıllarda hiç Eskişehir'e yakışmayacak derecede eskimişti. Bazı bozulmalar olmuştu. Biz de değerlendirdik. Tadilatla ara ara küçük tadilatlar yapıyorduk çatıya, yan taraflarına. Fakat artık tadilatla da pek kurtarılacak noktada değildi. Biz de yıkıp yerine bu şekilde güzel, modern, Eskişehir'e yakışır, vatandaşlarımızın hijyen şekilde burada sebze meyve alabilecekleri, balıkçıların olduğu, şarküterilerin olduğu bir alan hayal ettik. Yıktıktan sonra da hatta yıkmadan önce de pazarcılarımızla görüşmeye başlamıştık. Bu proje hazır olsun ki yıkar yıkmaz başlayalım diye. Projemizi de paralel yıkım sürecinde hazırladık. Fakat mülkiyetle ilgili probleme takıldık. O dönemde kentsel dönüşüm alanında kullanmak üzere bize verilen bu arsa sonrasında bakanlık tarafından tekrar geri alınmıştı. Görüşmeler sürdü ama sonuçsuz kaldı. Bir ilerleme kaydedilemedi. Sonrasında beraber yaptığımız görüşmelerde e, buranın tahsisi sağlandı. Karşılığında da e, Çevre Bakanlığı'nın üç katı, üç katlı bir bina olması burası, üç katlı asma kat şeklinde. Oranın kendilerine tahsisi, geri kalan alanda da Büyükşehir Belediyesi'nin kullanılması olacak şekilde ortak protokol imzaladık. Meclisten de oy birliğiyle geçti. Bakanlıktan da onay geldi. Biz de bugün e, bu ortak birliğin bir onuru olarak burada temel atma töreni yaptık. Aslında.
Da şunu da özellikle belirtmek isterim. Biz çok temel atma töreni yapan bir belediye değiliz. Başlıyoruz. Bitirdikten sonra hizmete e, verdiğimiz andan itibaren açılışını yapıyoruz. Yani bina açılışı, tesis açılışı, park açılışı gibi oluyor. Bu, burası çok önemli olduğu için hem Eskişehir halkı açısından hem pazarcılarımız için çok önemli olduğu için ve de güzel bir dayanışma örneği de olduğu için şehrin bütün bileşenlerinin çözüm için bir araya geldiği, aynı zamanda bir simge de olduğu için bugün böyle temel atma töreni yapmak istedik. E, bu nedenle de bugün birlikteyiz. Çok e, yüksek bir katılımla halkımızın da temsilciliğiyle birlikte metro terası inşaatı başlıyoruz. Burada e, yirmi dört aylık bir süreç var ama e, iş, işi şu anda sürdüren, burada ihaleyi kazananların da söylediğine göre e, daha erken de bitirmek için elimizden geleni yapacağız.
Beklentileri iki bin yirmi yedide, yani daha erken bitirme ihtimali var diyorsunuz.
Daha erkene çekmeye çalışıyoruz, evet.
Evet, başkanım size de değinmek istiyorum. E, şimdi e, Eskişehir'de bu ilk proje ortaya çıktığı zaman da dikkat çekmişti. E, İktidar Partisi, muhalefet partisi'nin aslında bir e, şehir için bir araya gelmesi oldukça da olumlu bir tepki almıştı. Bugün de gördük, neler gördünüz, ne büyük neler söylemek istersiniz başkanım?
Bunun ben her yere örnek olmasını istiyorum. Bizler elbette ki siyasi kimlikleriz, belli bir siyasi aidiyetimizle seçimlere katılıyoruz. Ama seçildikten sonra herkesin belediye başkanıyız. Bir kere bu çok değerli bir şey. Bunu hissetmek ve hissettirmek. Yani diyoruz ki oy ver ya da verme. Ben artık senin belediye başkanıyım. Bu belediyenin sorunları herkese açık, herkesin sorunlarını çözme gerçekliği. O nedenle güzel bir örnek oldu ama bu küçük bir örnek aslında. Çünkü pazar yeri evet şehir için çok önemli. Küçük bir örnek. Bunu daha da büyütmeliyiz. Özellikle bu şehrin trafik gibi, su problemi gibi, su da biliyorsunuz geleceğin en önemli sorunlarından bir tanesi olacak. Tarım ve hayvancılık projeleri gibi, yine e, kentsel dönüşüm gibi birçok konuda artarak devam etmesi lazım. Yani bana eski siyasi o sığ anlayış çok ters geliyor. İşte devamlı birbirini suçlamak, şehrin çocuğu bırakmak, bu senin görevin yapmadın, şu senin işindi niye yapmadın? Artık bunlar geride kaldı. Gerçekten vatandaşımız artık bu siyasete çok prim vermiyor. Artık gelecek kuşak, özellikle genç kuşaklar, yeni kuşaklar sorunu tespitle beraber çözümü istiyorlar. Biz genelde sorun anlatıyoruz. Sorun bu, çözüm bu. Ben bu çözümün burasındayım. Çözümün paydaşları bunlar. Onlar da buraya gelmeli gibi. Bundan sonraki, bugüne kadar hep öyle oldu benim yaklaşımım. Bundan sonra da böyle olacak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kurtuluş Mahallesi'ne hayırlı olsun diyelim.
Evet, Kurtuluş Mahallesi değil aslında bütün şehir faydalanıyor.
Eskişehir, evet.
Bir de altında otopark olduğu için de kullanımı kolay olacak. Ve hemen öncesinde biliyorsunuz Porsuk bir iki projelerimiz var. O projelerde bittiğinde oradaki binaların hepsini almış otopark. Dolayısıyla bölge otopark anlamında da zenginleşecek. O yüzden herkesi bekliyoruz.
Park sorunu da park sorunu da böylelikle azalmış olacak diyoruz.
Tüm Eskişehirleri bekliyoruz.
Başkanım teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Yüce bizlerle birlikteydi.
İyi yayınlar.
Ee, başkanım sizi de alabilirim aslında. Balıkçı esnafımız, buyurun.
Gelin burada alalım fotoğrafımızı.
Tabii ki herkes heyecanlı olduğu gibi ekranın önünden de hiç Ben şimdi kısaca anlattım bilgilerime devam edeyim değerli izleyenler. Birazdan e, Pazarcılar Odası Başkanı Mehmet İşçi ile e, görüşlerini almak için çağıracağım. Ancak burada e, onu bulamıyor. Yine de almaya çalışacağım. Bu sırada vereceğim bilgiye tekrar devam edeyim. beş yüz milyon T L değerinde olduğunu söylemiştim değerli izleyenler. Önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşe Yüce de söyledi. üç katlı bir bina olduğunu söyledi ve e, bina on beş bin sekiz yüz seksen bir metrekarelik bir alana kuruldu. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E S T V izlemeye devam edin.
Nüfus yoğunluğunun artması, sanayileşme ve kentleşme faaliyetleri dünyanın doğal dengesini bozmakta ve iklim değişikliği oluşmaktadır. İklim değişikliği, fırtınalar, kuraklık, seller ve tatlı su kaynaklarının azalması gibi felaketlere yol açmaktadır. İklim değişikliğiyle mücadelede en etkili yol ormanlardır. Ormanlar atmosferdeki karbondioksit gazını hapseder ve bunu oksijene dönüştürür. Ancak orman yangınları sırasında atmosfere zehirli gazlar karışmaktadır. Bu nedenle iklim değişikliğiyle mücadelede orman tahribatını azaltmak ve orman yangınlarını önlemek bir diğer etkili yoldur. Unutmayalım, varlığı arttıkça çevresine zarar vermeyen tek doğal kaynak ormandır. İnsanlar oksijene, vatanlar ormanlara muhtaçtır.
Oksijen tüpleri veya diğer yaşam destek cihazları gibi gerekli ekipmanların güvenliğini sağlayın. Böylece bu tür cihazların düşerek tahrip olmaları ya da herhangi bir yaralanmaya sebebiyet vermeleri önlenebilir. Ağır mobilyalarda çerçeve ya da panoları duvara sabitleyin ya da kaldırın. Ağır yükleri dolapta alt raflara koyarak güvenli alanlar yaratın. Kapı arkasına çıkışınıza engel olabilecek ütü masası, kurutmalık, halı gibi eşyaları koymayın. Unutmayın, alacağınız basit tedbirlerle depremde olası yaralanmaları ve can kayıplarını önleyebilirsiniz. Tehlike arz edecek eşyaları kaldırın ya da yerini değiştirin. Yaşam destek cihazlarınızı sabitleyin.